Şimdi benim içimde hicrandır Şaban Bey. Ben biraz siyasal tarih çalışırım. Fakat bunu otuz ikinci gün belgeselinde izledim. Merhum Mehmet Ali Birand'ın. Orada zamanın Genelkurmay Başkanı Doğu, şey, Doğan Güreş Paşa'mız. Hı hı. Ya askerimize verecek teçhizatımız yoktu. Gittik Kuzey Irak'tan Peşmerge'den Kaleşnikov aldı diyor. Hatırlıyor musunuz? Dolarla verdik parayı dedi. Peşmerge'den, Peşmerge'den Kaleşnikov satın aldık dedi. Doğan Güreş Paşa. İnanmayan izlesin. Bakın M K E'nin tarihi şu kadar. Aselsan'ın tarihi bu kadar. TÜBİTAK'ın tarihi bu kadar. Bunların hiçbirisine ben tahfif etmiyorum. Bunların hepsi çok büyük kurumlar ama at sahibine göre kişner. Neredeydi bu kurumlar düne kadar? Bu kurumlar şimdi Erdoğan, Erdoğan bir güvenlikçi politika diye eleştirilen bir şeyle, bir devlet iradesiyle, bir siyasal irade üst üste geldi.
Ya
Zarf ile mazruf tetabuk etti. Erdoğan çıktı dedi ki bu kurumları üretin kardeşim. Üretin çünkü bu Yezidler bize vermiyor dedi. Ve dedi ki kötü komşu adamı ev sahibi yapar. Ve bu kurumlarımız yıllardır atıl duran avcı tüfeği, piyade tüfeği üretemeyen kurumlarımız şimdi dünyanın en kaliteli piyade tüfeklerini üretiyorlar. Şu anda Tayfun diye bir füze evet. yapıyoruz. Yunanistan'da millet affedersiniz cacığına artık sarımsak koyamıyor. Ne olur ne olmaz tansiyonumuz çıkar diye. Şimdi devletler firmalarının arkasında durur mu durmaz mı meselesi bence çok açık. Amerika'nın ürettiği iki tane telefon söyler misiniz bana? Ha yok ama Apple diye bir şey var. Adam iteliyor evet. Bütün dünyaya, piyasaya bunu. Özel firma değil mi bu ya? Çin bu Huawei'nin arkasında niye duruyor bu kadar? Niye duruyor? Onunla piyasaya giriyor, hegemonyasını tahkim ediyor. Şimdi biz yegane kusuru, estağfurullah yani ben bunu biraz da amüsant bir şekilde söylüyorum ama yegane kusuru Erdoğan'ın küçük kızıyla evlenmiş olmak olan Sel- Selçuk Bayraktar'ı. Sırf bundan dolayı aman devlet bunun çok arkasında duruyor diye tahfif etmeye başlarsak saçmalamaya başlarız. Bunun da muhatabı siz değilsiniz Şaban Bey. Bunun muhatabı bunu bu tenkidi yapanlar.
anladım anladım.
Eğer dünyanın bir yerlerine, dünyanın belli piyasalarına, belli şeylerle hakim olabiliyorsak yahu biz Barcelona'nın e, Nou Camp stadında Beko reklamını gördüğümüzde gurur duyuyoruz. Hı hı. Ki Vehbi Koç'un hiçbir şeysi değilim ben. Ne hemşeri, hemşerisi bile değilim. Ama Vehbi Koç'un, Rahmi Koç'un hiçbir şeysi olmayan ben orada Beko diye bir şeyi gördüğümde Nou Camp stadında gurur duyuyorum. Ne yapalım? Bizde de böyle bir zaaf var Türk insanı olarak. Yani biz bize ait bir şeyi gördüğümüzde hemen hoşafımızın yağı kesilir. Muhtemelen sizinki de kesilir. Şimdi burada şu meseleyi konuşmamız lazım. Bir, Türkiye'de meşruiyet algımızla oynayan bir akıl var bizim. Bu meşruiyet algısı biraz olsun ortadan ikiye böldüğünüzde Erdoğan'a yakın görünen herkesin, her şeyin, her kurumun, her söylemin nameşru olduğudur.
Şimdi biz demokrasiyi savunurken on beş Temmuz'da demokrasiyi savunduk. Nameşru olduk, Erdoğancı olduk yani. Bunu hatırlıyoruz. Batı basınından darbeden üç gün sonra ben Altunizade'de Marmara İlahiyat Fakültesi Camii'nde Erol Olçok'un cenaze günü Alman televizyonunun sorusuna cevap verdim. Türkiye'de İslamcılar sokaklarda gösteri yapıyor, ne düşünüyorsunuz dedi. on beş Temmuz'dan üç gün sonra. Yani bu kadar saçma bir şey. Laik yaşam tarzı e, tehdit altında mı falan diye soruyor adam. Zira burada diyor ki bura, bu, bu demokrasi savunusu demokrasi savunusu savunmaz, sayılmaz. Zira bu Erdoğancılıktır zımnen. Şimdi diyor ki adam, ben sen böyle bir şey ürettin ürettin ama yeterince iyi üretemedin, zira sen Erdoğan'ın damadısın. Allah Mesut Bahtiyar etsin size ne ya? Yani akrabalık ilişkisi. Burada üç şeyi soracağız. Bir, rahmetli Özal iş adamlarını uçaklara doldurup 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 Orta Asya'ya götürüp, Orta Asya demeyelim, Türkistan diyelim artık, orası bizim vatanımız. Türkistan'a götürüp oradaki Türkiye Cumhuriyetlere bak bunlar senin kardeşindir, bunlara iş ver dedi mi ellerinden tutup? Merhum Süleyman Demirel, ya bırak okulları, FETÖ şeyleri, iş adamlarını, FETÖ okullarını, FETÖ okullarını, FETÖ okullarını refere etti mi? Şimdi bu adam bir tane çıkarmış, İHA diye bir şey yapmış. Bu İHA dediğin şey ecnebi basınında yer almadık yer kalmadı.
Evet.
Ülke gazete kalmadı. Şimdi bu adamcağız tutup da bunu evinde cuma namazı kıldığını iddia eden İnönü gibi öyle bir fıkra var. Böyle bir şey var mı bilmiyorum ama. Yani sırf benim damadımdır diye bunu kabahat edip, ar edip bu adamı refere etmemesi hak mıdır Allah aşkına? Yani ikincisi, Erdoğan'ın damadı olmak defo mudur? Sorumuz bu. Erdoğan'ın damadı olmak e,
Şaban Bey, evet.
Evet.
defo değildir.
Tamam.
Bu yüzden mi kayırıldığını düşünüyorsunuz?
Sayın Baykal'ın damadı olmak ne kadar defo değilse bu da o kadar defo değildir. Üçüncü olarak, hadi buyurun.
Şimdi heh.
Hayır, şunu da Şaban Bey, şunu da
Sonra devam edin.
Yo yo buyurun buyurun ta- tamamlayın.
şunu da sormak istiyorum. Ee, yani sonuçta damatlık hikayesinden önce de yıllar boyunca böyle bir üretim, böyle dönen bir çark vardı.
Yo, oraya geleceğim ben. Ordumuz alaküllihal dünyanın en kahraman ordusu, hiç şüphem yok. Bunu da hamaseten söylemiyorum, ispat ederim. İspat ederim. Çünkü dünyanın en kahraman ordusu olmasaydı o Amerika'nın Rakka'yı bombaladığı gibi bombalardı Sur'u. Metre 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 şehit vere vere girdi bu adamlar. Şehit vere vere. Ve üstelik H D P milletvekilleri aşağıdan teröristlerle telefon bağlantısı yapıyorlardı orada. Ona rağmen, Avrupa'nın direncine rağmen biz onları tahfif falan etmiyoruz. Burada dünya savaş tarihiyle alakalı çok kat'i bir şey var. Bir silah çıkar ortaya ve dünya savaş tarihinde doktrini değiştirir. Şu anda Bayraktar doktrini değiştirmiştir. Bir. İki, Zamanın ruhu diye de bir şey var. Max Weber çok önemli bir kavram. Zeitgeist. Diyor ki Max Weber, zamanın bir ruhu var. Bakın şu anda biz postmodernite diye bir şeyi yaşıyoruz. Popstar politikacı. Mesela Ekrem İmamoğlu, kim bilir de Ekrem İmamoğlu birden Zelenski gibi birden çıkartıyorsunuz birisini. Öne çıkartıyorsunuz. İnsanlar starlaşmış. Parlatılan, altın tozu serpilmiş kimseleri seviyorlar. Bununla birlikte Baykar'ın öne çıkması, ya her şeyi boş verin. Selçuk Bayraktar'ı yolda görün, hiç tanımayın. Ya ne sevimli adam dersiniz, kanınız kaynar. Sevimli, güzel, tatlı bir çocuk yani şey olarak. Yoldaki amcanın, teyzenin seveceği birisi. Tam bir popstar olmaya aday. Çocukların abisi, amcaların çocuğu, teyzelerin evladı bir adamcağız. Adamcağız derken tahfif anlamında değil, böyle sevilen birisi yani.
Hı hı.
Savunma sanayiden senin zorun ne oğlum ya? Sen nasıl bir insansınız siz ya? Böyle siyaset olur. Sen bunu bir propaganda aracı mı görüyorsun? Gerçekten seviyeniz bu mu sizin? Bu mu yani? Bu kadar mı bu millete ve vatana aidiyet duygunuz bu kadar mı sıfır ve acımasız ya? Siyaseti niye yapıyorsun oğlum lan? Ya delirtmeyin beni ha. Bir insan siyaseti niye yapar? Vatanı ve milleti için yapar. Ya gerizekalı mısınız siz ya?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.